Merhaba gençler. Sizlerle aslında uzun süredir görüşemedik. Ancak görüşememek demek sizlere bir şey anlatamamak anlamına gelmiyor. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte sizlere görsel sanatlarla ilgili, sanatla ilgili, kültürle ilgili, toplumla ilgili bir takım şeyler paylaşacağım. Sizlerden tek istediğim bunları en azından takip etmeniz. Sizlerde bir kulak dolgunluğu oluşmasını sağlamak aslında benim temel amacım. Bu nedenle sizlerle zaman zaman bu tür konularda bir takım videolar paylaşacağım ve sizler de bu videoları izleyeceksiniz. Şimdi sanatın çağdaş sınıflandırmasına aslında bakmak istiyorum. Ancak bu konuyla ilgili sizler zaten edebiyat dersinde veya diğer bir takım derslerinizde bu konuyla ilgili temel bilgileri aldınız. Ben de sizlere bu konuyla ilgili değinmek istiyorum. Videomu kısa tutup bitirmek istiyorum. Şimdi antik dönemlerden, antik dediğim şey eski şey anlamına geliyor. Antik dönemlerden beri aslında sanat var ancak sanat olarak e, yok. Yani o dönemde Antik Yunan'da sanatın tekne e, ismiyle kullanıldığını biliyoruz. Ve daha çok bu sanatların pratik sanatlar, yani zanaat olarak görüldüğü, bir iş olarak görüldüğünü biz kaynaklardan okuyoruz. İlerleyen süreçlerde Rönesans, Barok, Neoklasizm, Romantizm gibi sanat hareketlerinin ortaya çıktığını görüyoruz. Ancak bu hareketlerde sanatın, yani sanat olarak bizim anladığımız anlamıyla sanatın ne olduğu konusuna çok fazla bir katkı sunmadılar. Şimdi yazılmış daha önceki kaynaklara baktığımızda sanatın sanat olarak isimlendirilmesi bin altı yüzlerin sonlarına rastlıyor. Aslında sanat kelimesi biraz da icat edilmiş bir kavram. Yani son iki yüz yıldır var olan bir kavram. Öncesinde yok. Bunun çeşitli nedenleri var. Ancak bu çeşitli nedenler hakikaten ayrıntılı konular ve bu konular ayrıntılı olduğu için de bir videoya, kısa bir videoya sığmayacak kadar da geniş.
Şimdi sanatın anlamına baktığımız zaman ben her zaman en basit tanımını yaparım. Sanat, duygu ve düşüncelerimizin ifadesini sunan bir takım biçimlerdir. Sanatı bu kadar böyle tanımlarsanız en bilinir, en tanıdık ve en kolay tanımından hareket edersiniz. Tabii bir takım süslü kelimelerle sizler sanatı tanımlayabilirsiniz. Ama o size kalmış. Ama ben size sanatın en basit tanımını aslında öğretiyorum. Şimdi sanatı da ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi güzel sanatlar, bir tanesi de pratik sanatlar. Şimdi güzel sanatlar dediğimiz şey günümüz anlamında anladığımız sanatçı olarak nitelendirdiğimiz kişilerin e, üretmiş olduğu işleri biz söylüyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam siz görsel sanatlar öğretmenisiniz, sanatçı mısınız? Hayır. Ben görsel sanatlar öğretmeniyim, sanatçı değilim. Çünkü ben paramı nereden kazanıyorum? Eğitim ortamından kazanıyorum. Ben e, geçimimi sağlayacak parayı sanattan kazanmıyorum maalesef. Evet, okulunu okuduk ama bu beni sanatçı yapmaz. Şimdi güzel sanatların karşısında bir de pratik sanatlar, yani zanaat dediğimiz şey var. Bunlar kim yapıyor? Bunları aslında zaten yaşamınızda da karşılaştığınız şeyler. Yani oturduğunuz sıraları yapan kişiler, pencereleri yapan kişiler, o binaları yapan kişiler. Bunların hepsi zanaatçı. Yani marangoz, demirci, terzi, berber, yani vesaire, bunların hepsi zanaata giriyor. Çünkü bunlar aynı şeyin tekrarıyla uğraşıyorlar. Yani sınıfınızda on beş tane sıra var ortalama olarak. Bu on beş sıranın hepsi de aynı. Aynıysa eğer o zaman bu sanat olmaz. Çünkü sanat dediğimiz şey biricik bir şey. Yani tek bir, bir üründen oluşmalı. Fakat pratik sanatlarla uğraşanlar bir şeyi yaparlar ve o şeyden de yüzlerce, binlerce, günümüzde artık gelişen teknolojilerle birlikte milyonlarca üretirler. Ve bizim de kullanımımıza sunarlar. Benim bugün bahsedeceğim şeyler bunlar. Zaten ekranda güzel sanatların çeşitlerini zaten görüyorsunuz. Şöyle videoyu durdurursanız göreceksiniz. Tekrar etmeme hiç gerek yok. Buradan e, güzel sanat çeşitlerini ve e, zanaatın ne olduğunu e, görebiliyorsunuz. Bugünkü dersimizin içeriği buydu. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.